Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Müslüman günahkar olur mu? Yani Müslüman günah işler mi? Elbette olur. Müslüman insandır. Günah insanın yaptığı hata demektir. Müslüman da hata yapar. Zaten Müslüman hata yapar. Kafirin hata yapacak bir şeyi bile yoktur. Ölü kaşınır mı? Ölü bir yeri ağrır mı? Dirinin ağrısı olur, kaşıntısı olur, gıdıklanması olur. Kafir manen ölüdür. Onun günahı da olmaz. Ama mümin diridir. Günahı olur. Peki uygun mudur? Elbette uygun değildir. Bu nedenle mümin Müslüman günah işler işlemez tövbe eder. Önce günah işlememek için uğraşır. İyi işlerse, günaha düşerse tövbe eder, istiğfar eder. Mümin büyük ve küçük olmak üzere iki türlü günah işleyebilir. Küçük günahlar var, büyük günahlar var. Küçük günah ufak potlar kırmak demektir. Mesela Sağ elle yemek yenmesi gerekirken sol elle yemek yemek küçük günahtır. Sünnete aykırı bir tutumdur. Mesela ezanı dinlememek küçük günah olur. Ezana saygı yapmamak küçük günah olur. Büyük günah nedir peki? Büyük günah Allah'ın haram dediği şeyleri işlemektir. Zina, faiz kumar, alkol, yalan gibi suçlar. Bunlardan birini yani büyük günahlardan birini işlemek hatasına düşen Müslüman tövbe eder. Tövbe demek pişman olmak, vazgeçmek ve tekrar etmemek demektir. Pişman olan, vazgeçen, tekrar etmeyen tövbe etmiştir. Tövbe samimi ise, pratik ise, yani uygulanmış bir tövbe ise, tövbe eden günah işlememiş gibidir. Diğer küçük günahlar ise, allah Teala'nın kıldığımız namazlarla, verdiğimiz sadakalarla, anne babaya yaptığımız hizmetlerle, aldığımız dualarla, umumiyetle affettiğini umduğumuz şeylerdir. Ama her halükarda büyük günahlardan tövbe etmeyi unutmamak gerekir. Evet Müslüman büyük veya küçük günah işler ama pişman olur, bırakar ve yapmamaya karar verir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.